Devletimiz sahtekar, yalan. Yani bunu gerçekten açıklayın. Ne ceza verecekse sıkıntı yok. Tayyip Recep Erdoğan'a söylüyorum burada sesleniyorum. Milleti çökertti. Yani öyle bir hayat şartına koydu ki insanları köleleştirdi. Tayyip Recep Erdoğan insanları köleleştirdi. Bir göster. Bununla nasıl geçineceksin? Bu zaten bir ekmek ediyor. İstersen geber. Senin başındaki seni düşünmez.
Verirler mi peki 3000-4000 lira asgari ücret?
Zannetmiyorum ben. Ha, oy bile kullanmadım. Kızıyorum çünkü.
Günlük cebime ya 10 lira ya 15 lira kalıyor. Her şeyimi, bütün masraflarımı bir kenara atarsam.
Türkiye bugünlerde asgari ücreti tartışıyor ama asgari ücreti bile alamayanlar var. Kimler onlar? Yevmiyelik işçiler İstanbul'un belli noktalarında daha gün aydınlanmadan yollara düşüyorlar ve burada bütün gün iş bekliyorlar. Belki o günün ekmek parasını çıkarırız diye.
Sabah saat burada 7'de geliyoruz.
Sabah 7.30 gibi buraya geliyorum. Saat 8 gibi gideceğimiz yerler oluyor, atölyeler oluyor.
Her sabah geliyor musunuz buraya?
Hemen hemen. İş olduğu zaman gidiyorum.
Daha gün aydınlanmadan başlıyor onların mesaisi. Günlüğü 90 ile 135 lira arasında değişen yevmiyeleri ceplerine koyup evlerine dönebilmek için.
Mustafa abi bugün iş var, gelebilir misin? Gel gel çık. Seni göndereyim.
Şanslılarsa, o gün iş varsa düşüyorlar ekmek paralarının peşine. O gün şansları yoksa geri evlerinin yolunu tutuyorlar.
Ne bir sigorta var, ne bir SSK var. Kira çıkmış 2 milyar. İşçinin maaşı çıkmış 2200 lira. Sence böyle bir geçim şekli var mı? Böyle bir devlet var mı? Devletimiz sahtekar, yalan. Yani bunu gerçekten açıklayın. Canlı olarak ne ceza verecekse sıkıntı yok.
Siz mesela ne kadar para kazanabiliyorsunuz?
Benim para kazantım bir evin kirasını anca ödeyebilirim. O kadar diyebilirim. Bir evin kirası.
Yani asgari ücretin altında olduğunu tahmin ediyorum.
Altında, daha altında asgari ücreti zaten bir arada görsen cebine koysan evde insanın uykusu gelmez. Yatamam, parada deli olursun. Öyle bir şey yok ki. Öyle bir yaşam tarzı yok yani. Üstümüzdeki adam Tayyip Recep Erdoğan'a söylüyorum burada sesleniyorum. Milleti çökertti. Tek kelimede.
Aslında Erdoğan ekonominin iyi gittiğini söylüyor.
Ablam ekonomi bu şekilde gidiyorsa biz bitmişiz o zaman. Biz zaten bir yalan şehrin içinde yaşıyoruz şu anda. Yalan bir dünyanın içinde yaşıyoruz. Yani öyle bir hayat şartına koydu ki insanları köleleştirdi. Tek kelime Tayyip Recep Erdoğan insanları köleleştirdi. Köle devri şu anda yaşıyor insanlar.
Türkiye'de tüik verilerine göre istihdam edilenlerin %70'i ücretli ve yevmiyeli çalışanlardan oluşuyor. 2004'te %54 olan oran 2020'de %70'e dayanmış durumda.
Bugün şöyle genel araştırmasına bakın. 100 milyonda fazla bir para bir insanın cebinde çıkmaz.
Sizin cebinizde ne kadar var şu an?
Benim cebimdeki para ne kadar vardır? Kardeş bir aç. Bir göster. Bununla nasıl geçineceksin? Bu zaten bir ekmek ediyor şu anda. Bugün ben meselesini işçi olarak çalışsam, SSK'lı sigortalı bir yerde çalışsam, ayın biri geldiği zaman kime vereceğim?
Ev sahibine vereceğim. Ben ne yiyeceğim? Ne yersen ye. Ne yersen ye, istersen aç kal. İstersen geber. Senin başındaki seni düşünmez o şekil. Ben devleti her şeyini yanlış görüyorum. Neden yanlış görüyorsam? Uyduda sigara içeni görüyor. Bak uyduda sigara içeni görüyor. Uyduda araba kaçak geçtiği zaman köprüde görüyor. Lan bu uyduda neden fakiri göremiyorsunuz ya? Hı? Ya bu sizin bu uydunuzda neden bu fakiri göremiyorsunuz? Bak her şeyi görebiliyor devlet baktığı zaman. Parayı görüyor, cezayı görüyor, her şeyi görüyor, vergi görüyor. Kirayı görmüyor bak. Kira 2 milyar kirayı görmüyor. Uyduda benim anlamadığım sigarayı görüyor. Bir ara sigara yasağı çıktı. Dışarıda sokakta sigara içilmez. Uyduda yasağı görüyor sigara. Ya neden bu fakiri göremiyorsun kardeşim? Senin gözün görmüyor mu?
Kayıt dışı istihdamda da son 5 yılın en yüksek seviyesindeyiz. Geçtiğimiz 4 yıl %33'lerde seyreden rakamlar son yıl yeniden %34 seviyesini aştı. Rakamlar da İstanbul'un pek çok semtinde artan yevmiyeli çalışanlar da Türkiye'nin geçim derdini ortaya koyuyor.
Sigortalı bir yerde çalışmak daha başka, bir günlüğe gitmek daha başka. İş olmadan geri dönüyorum tabii. Dün geri döndüm. Bugün de çağırdılar, gideceğim nasip olursa.
Peki siz bu işi yaparak geçinebiliyor musunuz?
Ya kendimce idare etmeye çalışıyorum. Asgari ücret şu an 2300 lira mı? Nasıl geçinecek millet bilmiyorum.
Ne kadar olmalı asgari ücret?
Vallahi bilmiyorum ki, en az 3-4 milyar en az olması lazım ama verdikleri gibi alıyorlar zaten.
Verirler mi peki 3000-4000 lira asgari ücret?
Zannetmiyorum ben. Ha, oy bile kullanmadım. Kızıyorum çünkü.
Daha önce kullanıyor muydunuz?
Kullanıyordum. Cumhurbaşkanının şeyine veriyordum ama vermeyeceğim daha. İsterse cezası olsun.
Peki ülkenin ekonomik gidişatını nasıl görüyorsunuz?
İyi görmüyorum ben.
Aslında hükümet ekonominin iyi gittiğini söylüyor ama.
İnanmıyorum ben. İnanmıyorum.
Hangi şartlar sizi bu çalışmaya itti acaba?
Ya aylıkçı çalıştığım yerlerde bir düzen tutturamadım açıkçası yani. Şu anda günlük bekar evinde kalıyorum. O yüzden günlük paraya ihtiyacım var. Ya çalışma şartlarımız sabah 8, akşam 7. Yani çalıştığımız atölyelerin çoğunda hani günlükçü çalıştığımız için çoğunlukla ezilen taraf biz oluyoruz. Yani çalıştığımız atölyelerin aylıkçı, sigortalı elemanlarına daha çok yani daha az yoruyorlar ama günlükçü çalışan, günlük aldığımız için paramızı bizi daha çok aşağılıyorlar yani. En kötü işleri bize veriyorlar.
Peki geçinebiliyor musunuz bu şekilde?
Çok zor, bunu söyleyebilirim. Aldığımız para bayağı az bir de günlük çalıştığımız için. Yani zor geçinebiliyorum. Günlük cebime ya 10 lira ya 15 lira kalıyor. Her şeyimi bütün masraflarımı bir kenara atarsam. Yani 10 lira falan kalıyor.